Biyoloji öğretmeni Birhan Hoca ben. Bu soruda pH'ın düşmesi için asitliği arttıran karbondioksit, yağ asidi ve amino asit gibi maddelere dikkat ediyoruz. Ozmotik basıncın artması için monomerleşme, yani küçük yapı taşına ayrılma ya da su kaybının gerçekleşmesi gerekiyor. Buna göre öncüllere bakacak olursak 1 numaralı kloroplastta asit özellikteki karbondioksit besine dönüşerek asit özelliğini kaybeder. Bu yüzden pH'in yükselmesi gerekir. Kloroplast olmaz. 2 numaralı Golgi'de büyük maddelerin paketlenmesi olayı var. Herhangi bir monomerleşme söz konusu değil. Bu yüzden ozmotik basıncın grafikteki gibi artmasını bekleyemeyiz. 3 numaralı lizozomda hücre içi sindirim var. Büyük maddelerin küçük yapı taşlarına ayrılması var. Monomerleşme var yani. Aynı zamanda buradaki enzimler hidrolitik olduğu için su kaybı da gerçekleşir ve ozmotik basınç yükselir. Parçalanan büyük moleküller eğer proteinse amino asit açığa çıkar. Bu da pH'ı düşürür. Veya büyük molekül yağsa yağ asidi açığa çıkar. Bu da pH'ı düşürür. Bu yüzden yalnızca 3.